Merhaba çocuklar. Güzel bir ilkbahar sabahı sizlerin karşısındayım. Hava güzel, ilkbahar kendisini hissettiriyor. Ağaçlar e, yeşeriyor, çiçekler açıyor. Ama tek eksik var, o da sizlerin burada olamaması. Ama en kısa zamanda sağlıklı günler yaklaşıyor. Tekrar sizinle beraber olacağız. Çocuklar, ama dersimizden geri kalmıyoruz. Derslerimize devam ediyoruz. Sizler beni videodan izleyerek derslerinizi yapıyorsunuz. Aynı zamanda ödevler gönderiyorum, onları yapıyorsunuz. Yani hiçbir sıkıntı yok. Aynı okuldaymış gibi derslerimizi yapıyoruz. Sadece evden dışarıya çıkmıyoruz. Bu sıkıntı var. Bunu da atlatacağız en kısa zamanda. Hemen dersimize başlayalım. Bugün matematik dersindeyiz. Ee, geçtiğimiz matematik dersinde sizinle zaman ölçülerinden saati tanımıştık. Saati okumayı öğrenmiştik. Bugün zaman ölçülerine devam edeceğiz ama e, bugünkü konumuz saat, gün, hafta, ay, mevsim ve yıl arasındaki ilişkileri göreceğiz ve onları kavramaya çalışacağız. Başlıyoruz. Çocuklar, altmış dakika bir saate eşit. Bunu biliyorsunuz. yirmi dört saat bir güne eşit. yedi gün bir hafta oluşturuyor. elli iki haftada bir yılı oluşturuyor. Bir daha tekrar edelim. altmış dakika eşittir bir saat, yirmi dört saat eşittir bir gün, yedi gün eşittir bir hafta, elli iki hafta eşittir bir yıl. Çocuklar, bir yılda dört mevsim vardır biliyorsunuz. İlkbahar, yaz, sonbahar ve kış olmak üzere dört mevsim var. Bir mevsimin içerisinde de üç ay bulunuyor. Bir mevsim üç aydan oluşuyor. Bir yılda da on iki ay vardır. <clears throat> Aylar belli sırayla otuz veya otuz bir gün sürerler. Ama Şubat ayı yirmi sekiz gün sürer. dört yılda bir de Şubat ayı yirmi dokuz gün sürer. Aylar otuz ve otuz bir gün sürüyor ama genel olarak aylar kaç gün diye soracak olursak bir otuz gün olarak kabul edilir. Evet, şimdi bulunduğumuz yılın takviminden yararlanarak ayları ve kaç gün olduklarını bulup boşlukları dolduralım. Çocuklar, bulunduğumuz yıl iki bin yirmi yılı. Yıl iki bin yirmi, buraya yazıyoruz.
iki bin yirmi yılındayız. Ocak ayı, birinci ay olan Ocak ayı otuz bir gün sürdü, sürüyor. İkinci ay olan Şubat ayı, çocuklar, Şubat ayı bu sene, Şubat ayı normalde yirmi sekiz gün ama dört yılda bir yirmi dokuz gün sürüyor. iki bin yirmi yılındaki Şubat ayı da yirmi dokuz gün sürmüştü. Üçüncü ay olan Mart ayı çocuklar otuz bir gün sürdü. Dördüncü ay Nisan ayı otuz gün sürer. Beşinci ay Mayıs, Mayıs ayı otuz bir gündür. Altıncı ayımız Haziran, Haziran ayı otuz bir gündür. Pardon, otuz gündür. Haziran ayı otuz gündür. <clears throat> Yedinci ay Temmuz, Temmuz ayı otuz bir gün. Sekizinci ay Ağustos, Ağustos ayı da otuz bir gün. Dokuzuncu ay Eylül ayı, Eylül ayı otuz gün sürer. Onuncu ay Ekim ayı, Ekim ayı otuz bir gün sürer. On birinci ay Kasım ayı, Kasım ayı otuz gün sürüyor, sürüyor. On ikinci ayda Aralık ayı, Aralık ayı da otuz bir gün sürüyor. Bir daha tekrar edelim. iki bin yirmi yılındayız. Birinci ay Ocak otuz bir gün, ikinci ay Şubat yirmi dokuz gün, üçüncü ay Mart otuz bir gün, dördüncü ay olan Nisan otuz gün, beşinci ay olan Mayıs otuz bir gün, altıncı ay Haziran otuz gün, yedinci ay olan Temmuz otuz bir gün, sekizinci ay olan Ağustos otuz bir gün, dokuzuncu ay Eylül otuz gün, onuncu ay Ekim otuz bir gün, on birinci ay Kasım otuz gün, on ikinci ay Aralık otuz bir gün sürüyor. Evet çocuklar, devam edelim. Aşağıdaki tabloları dolduralım. Evet, yılın mevsimleri. Hepiniz biliyorsunuz. Şu anda ilkbahar mevsiminde bulunuyoruz. İlkbaharda havalar ısınmaya başlar. Doğa canlanır, değil mi? Çiçekler açar, ağaçlar yapraklarını açar. Ve böcekler de canlanıp, göçmen kuşlar gelir, böcekler de canlanır. İşte ilkbahar ayındayız. İlkbahar üç ay sürecek. üç aydan sonra, ilkbahardan sonra da yaz mevsimi başlayacak. Yaz mevsiminde havalar sıcak olur, değil mi çocuklar? Meyveler olgunlaşır. Ee, çok sıcak bir aydır yaz mevsimi. Yaz mevsiminden sonra sonbahar mevsimi geliyor. Sonbahar mevsiminde havalar serinlemeye başlar, yağmurlar yağmaya başlar ve okulumuz da sonbahar mevsiminde açılır. Sonbahar mevsiminden sonra da kış mevsimi geliyor. Kış mevsiminde de havalar soğuk olur ve e, kar yağar. Bir daha tekrar edelim mevsimleri: ilkbahar, yaz, sonbahar, kış.
Gelelim yılın aylarına. Çocuklar yıl, bir yıl on iki aydan oluşuyor. Birinci ay Ocak, ikinci ay Şubat, üçüncü ay Mart, dördüncü ay Nisan, beşinci ay Mayıs, altıncı ay Haziran, yedinci ay Temmuz, sekizinci ay Ağustos, dokuzuncu ay Eylül, onuncu ay Ekim, on birinci ay Kasım, on ikinci ay Aralık. Bir daha söyleyelim yılın aylarını. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık ayları. Evet, yılın on iki ayını saydık. Şimdi de <clears throat> aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y harfi yazalım. Yanlış olan ifadeleri düzelterek altlarındaki boşluğa yazalım. Bakalım ifadeyi okuyalım. Günlük iki saat kitap okuyan bir kişi bir haftada toplam on saat kitap okur diye bir ifade var. Çocuklar bir günde iki saat kitap okuyor, bir haftada on saat kitap okur diyor. Doğru mu? Bakın bir hafta yedi gün, günde iki saat okuyorsa yedi kere iki on dört saat kitap okuması lazım. Burada on saat kitap okur demiş. Yanlış bir ifade var. Hemen doğrusunu yazalım. Günlük iki saat kitap okuyan bir kişi bir haftada toplam on dört saat kitap okur. Evet çocuklar, şuradaki ifadeye bakalım. Bir yılda elli dört hafta vardır diye bir ifade. Yanlış değil mi? Bir yılda kaç hafta vardı çocuklar? elli iki hafta vardı. Doğrusunu altına yazalım. Bir yılda elli iki hafta vardır. Doğrusunu yazdık. Buradaki ifadeyi okuyorum. beş saatin yarısı beş yarım saate eşittir. Evet. beş saatin yarısı beş yarım saate eşittir ifadesi doğru. Çünkü bir saatte bir yarım saat var, beş saatte de beş yarım saat olur. Buradaki ifadeye bakalım. Bir yılın yarısını çalışarak geçiren bir kişi beş ay çalışmış olur. Bir daha okuyalım. Bir yılın yarısını çalışarak geçiren bir kişi beş ay çalışmış olur. Çocuklar bir yıl kaç aydı? on iki aydı. on ikinin yarısı kaçtır? altıdır. Yarısı, bir yılın yarısını çalışarak geçiren bir kişi altı ay çalışmış olur. Burada beş ay çalışmış olur diye söylemiş. Yanlış bir ifade. Doğrusunu yazalım. Bir yılın yarısını çalışarak geçiren bir kişi altı ay çalışmış olur. Buradaki ifadeye bakıyoruz. on yarım saat beş tam saate eşittir. on tane yarım saat, evet iki yarım saat bir saate eşit olduğu için on yarım saat beş tam saate eşittir ifadesi doğru.
Bir yılda on ay vardır. Öyle mi çocuklar? Bir yılda on ay mı vardı? Hayır. Bir yılda kaç ay vardı? on iki ay vardı. Doğrusunu yazalım. Bir yılda on iki ay vardır. Evet çocuklar, şimdi de bir başka etkinliğimiz var. Burada da aşağıdaki boşlukları uygun şekilde dolduralım. Salı gününden bir gün önce nedir çocuklar? Hangi gündür? Pazartesi günüdür. Salı gününden sonraki gün, bir gün sonraki gün nedir? Çarşambadır değil mi? Evet. Kış mevsiminden bir önceki mevsim hangi mevsimdir? Kış mevsiminden bir önceki mevsim sonbahar mevsimidir. Evet. Peki kış mevsiminden sonraki mevsim hangisidir? Kış mevsiminden sonra hangi mevsim geliyor? İlkbahar geliyor. <clears throat> Cuma gününden bir gün önce hangi gündür çocuklar? Cuma gününden bir gün öncesi Perşembe günü. Cuma gününden bir gün sonraki gün ise nedir? Cumartesi günüdür. Evet, buradaki ifadeye bakalım. Ağustos ayından önceki ay. Ağustos'tan bir önceki ay Temmuz ayıdır. Ağustos'tan sonraki ay da, Ağustos'tan sonra da Eylül ayı gelir. Değil mi? Haftanın ilk günü. Haftanın ilk günü nedir çocuklar? Pazartesi günüdür. Peki haftanın ilk gününden bir gün önceki gün hangi gündür? Pazar günüdür değil mi? Peki haftanın ilk günü olan pazartesi gününden bir gün sonraki gün hangi gün olur? Salı günü. Evet. Mayıs ayından bir ay önceki ay hangi aydır? Nisan. Mayıs ayından bir sonraki ay hangisidir çocuklar? Haziran. Evet, böylelikle bu etkinliğimizi tamamlamış olduk. Şimdi zaman ölçme birimleriyle ilgili problemler var. Bu problemleri çözeceğiz. Ve problemi çözdükten sonra da problemin içinde iki tane cevaptan bir tanesi doğru, doğru olanı boyayacağız. Evet, birinci probleme bakalım. on beş dakikada altı soru çözen bir öğrenci bir saatte toplam kaç soru çözer? on beş dakika çocuklar saatin çeyreği, yani dörtte biri, değil mi? Yani saat, bir saatin dörtte birinde e, altı soru çözen bir çocuk bir saatte dört katını çözer. Yani altı kere dört, yirmi dört soru çözmüş olur. Burada da şu şekilde çözülüyor. Bakın, bir saat altmış dakikadır. on beş dakikada altı soru çözülürse otuz dakikada, yani iki katında on iki soru çözer. otuz dakikanın da iki katında, yani altmış dakikada yirmi dört soru çözer. Ama bunun en kolay yolu neydi?
on altıyı dört ile çarpmak. Çünkü bir saatin içinde dört tane on beş dakika var. dört, dört çarpı altı eşittir ne olur? yirmi dört olur. Evet, doğru cevabımız hangisi? yirmi dört, yirmi dört işaretlenmiş zaten. <coughs> Bir diğer problemi okuyalım. Mine bir hafta boyunca her gün üç saat kitap okumuştur. Buna göre Mine bir haftada toplam kaç saat kitap okumuştur? Her gün üç sayfa, üç saat kitap okuyor. Bakalım bir haftada kaç saat kitap okumuş? Bir haftada kaç gün var? yedi gün var. yedi kere üç. yedi kere üç ne yapar? yirmi bir yapar. Bir hafta yedi gündür. yedi kere üç, yirmi bir saat kitap okumuştu. Doğru cevap yirmi bir, yirmi biri boyuyoruz. Diğer bir probleme geçelim. Ayda dört damacana su tüketen bir aile, beş ayda toplam kaç damacana su tüketir? Bir ayda dört damacana su tüketiyormuş aile. Bize beş ayda kaç damacana su tükettiğini soruyor. beş ile dördü çarparız. beş kere dört ne yapar çocuklar? yirmi yapar. Demek ki bu aile beş ayda yirmi damacana su tüketiyormuş. yirmiyi boyuyoruz. Bir diğer soru. Akşam yirmi iki sıfır sıfırda yatıp sabah sekiz sıfır sıfırda uyanan bir kişi toplam kaç saat uyumuştur? Bir daha söylüyorum. Akşam yirmi ikide yatan bir çocuk sabah sekizde uyanıyor. Bu kişi toplam kaç saat uyumuştur? Bunu şöyle yapıyoruz zihnimizde. yirmi ikiyi yirmi dörde tamamlayan kaç saattir? iki. Değil mi? yirmi üç, yirmi dört, iki saat. sekiz saat daha eklersek üzerine iki, sekiz daha on yapar. <clears throat> Toplam on saat uyumuştur diye cevap ver, veririz. Doğru cevap on. Bir başka problem. Bugün on yedi Temmuz, Emre'nin doğum gününe on iki gün kaldı. Buna göre Emre'nin doğum günü ne zamandır? on yedi Temmuz'un üzerine on iki eklersek yirmi dokuz Temmuz'da olduğunu buluyoruz. Emre'nin doğum günü yirmi dokuz Temmuz'muş. Buradaki problemi okuyalım. Ahmet hafta içi her gün on dakika yürüyüş yapmaktadır. Buna göre Ahmet bir haftada toplam kaç dakika yürüyüş yapmış olur? Haftanın her günü değil ama hafta içi her gün. Hafta sonlarını çıkarmamız lazım. Bir hafta yedi gündü, iki gün hafta sonuydu değil mi? Cumartesi, pazar iki gün hafta sonu. yediden iki çıkarsak hafta içi beş gün olur. beş kere onu da çarparsak elli dakikada yürüyüş, elli dakika yürüyüş yaptığını bulmuş oluruz. Bir hafta yedi gündür. Hafta sonları çıkarıldığında beş gün kalır. on çarpı beş eşittir elli dakika yürüyüş yapmış Ahmet bir haftada.
Buradaki probleme bakıyoruz. Burada bir saat var. on iki otuzu gösteriyor, dijital bir saat. Yandaki saatte başlayan bir sinema filmi iki buçuk saat sürecektir. Film bittiğinde ka-, e, saat kaçı gösterir? on iki otuzda film başlıyor. iki buçuk saat sürüyor. Film bittiğinde saat kaç olur? on iki otuzun üzerine iki otuzu ekleriz. on iki otuzla iki otuzu topladığımızda on dört altmış yapar. on dört saat altmış dakika. Burada altmış dakika bir saate eşitti. Değil mi? altmış dakika bir saate eşit. on dördü e, bir artırırız, on beş yapar. Dakika kısmında da sıfır kalır. on beş, saat on beşte film bitmiş olur. Görüyorsunuz problem çok kolaydı. Evet çocuklar, boşlukları uygun sözcüklerle tamamlayalım. Bölümü var. on iki hafta yedi Şubat elli iki dört on dört iki. Bu, bunları buradaki boşluklara koyacağız uygun olan. Bir yılda nokta nokta hafta vardır. Bir yılda kaç hafta vardı? elli iki hafta vardı. Bir hafta kaç gündür? yedi gündür. En kısa ay hangi aydı çocuklar? Bir ay vardı. Yılın bir ayı en kısa aydı. Şubat ayıydı değil mi? yirmi dört ay nokta nokta yıla eşittir. Bir yıl on iki aydı. yirmi dört ay da iki yıla eşit olur. Bir yılda nokta nokta mevsim. Bir yılda kaç mevsim vardı? Dört mevsim vardı. İki hafta nokta nokta gün eder. Bir hafta yedi gündü. İki hafta iki kere yedi on dört gün olur. Bir yılda nokta nokta ay vardır. Bir yılda kaç ay vardı? on iki ay vardı. yirmi bir gün üç nokta nokta eder. Çocuklar yirmi bir gün kaç hafta eder? üç hafta eder. üç hafta eder. Buraya hafta yazıyoruz. Evet. Aşağıdaki problemleri cevaplayalım. Babası Ahmet'e her hafta beş T L harçlık vermektedir. Ahmet paralarını hiç harcamadan biriktirmiş ve yirmi T L'si olmuştur. Buna göre Ahmet kaç hafta para biriktirmiştir? yirmi T L'si, toplam yirmi T L'si olmuş. Her haftada beş, yirmiyi beşe bölersek çocuklar dört hafta para biriktirmiş oluyor. İbrahim kilosu üç T L olan çilekten üç kilo ve tanesi beş T L olan kavunlardan iki tane almıştır. Buna göre kaç T L ödemesi gerekir? Kilosu üç T L olan çilekten üç kilo almışsa üç ile üçü çarparız. dokuz T L çileğe verir. Tanesi beş T L olan kavundan iki tane almış. beş ile iki çarparız on. on T L'de neye vermiş? Kavuna vermiş. Çarptığımızda üç kere üç dokuz çileğin ederi. Kavun da beş kere iki on. on ile dokuzu toplarsak yani çile, çilek dokuz lira, kavun da on T L tutuyor. Toplam on dokuz T L tutar.
Yasemin hafta içi her gün bir saat, hafta sonu ise günde iki saat kitap okumaktadır. Buna göre Yasemin bir haftada kaç saatini kitap okumaya ayırmaktadır? Evet, problemi çözelim. Hafta içi beş çarpı bir, beş saat. Hafta sonu iki çarpı iki, dört saat. beş saat hafta içi, dört saat hafta sonu okuduğunda topladığımızda toplam haftada dokuz saat kitap okumuş olur. Çocuklar, dersimiz burada sona erdi. Hepiniz hoşça kalın.